Bel fıtığı çok sıkıntı.
Sistemi yapıldıktan sonra ben bir iş kazası geçirdim. Kurtuldu.
Bir de, bir de şu an geldiğinde el bir anda refleks verir.
Kes gel.
Bu kadar bile kesme.
Bu parmağımda şu anda izi bile kalmadı. Gayet sağlıklı bir şekilde, normal bir şekilde de kullanabiliyorum şu an. Olay bu işte. Burada daha çok mobilya dekorasyon üzerine çalışıyoruz. Çanakçılar Serem'in yurt içinde ve yurt dışında bulunan bayilerinin teşhir, dekorasyon ve showroomlarıyla ilgileniyoruz. Yurt içi ve yurt dışındaki fuarlarına katılım standlarının organizasyonunu yapıyoruz. Hani işimiz bu bizim burada.
Ne üretiyorsunuz mobilya olarak?
Ne üretiyoruz derken bayilerimize göndermiş olduğumuz standlarımız var bizim. Çanakçılar Serem'in ürün yelpazesinde bulunan ürünlerin teşhir ve sergilenmesi açısından olan ürünlerin standlarını üretiyoruz burada. İş güvenliği açısından şu anda kullanmış olduğumuz sistemimiz yaklaşık hemen hemen bir sene olmak üzere bu sistem kurulalı. Patronlarımız sağ olsun, Allah razı olsun hepsinden, Sezai Bey'den özellikle. O getirdi bu sistemi buraya kurdurtturdu. Ondan sonra ben bir iş kazası geçirdim. Parmağımı makineye kaptırdım ama sistemin sayesinde bıçağın ani durmasıyla ben parmağımı kurtardım. Yani sadece bir maket bıçağı kesiği kadar bir bıçak iz vardı. O da kısa sürede iyileşti ve herhangi bir iz de bırakmadı parmağımda. Ama o sistem olmamış olsaydı hani büyük bir derin yara alırdı yani. Yani kopmasa bile sıkıntı yaratırdı. Daha önce de buradaki çalışmadan önceki çalıştığım yerde de ben makineye kaptırmıştım elimi. Şu parmağım. Fark ederseniz bunda da birazcık eğrilik vardır. Bunu da kaptırdım ben. Dikildi ama şu parmağıma nazaran şu parmağım biraz daha eğri. Oradaki öyle bir sistem olmadığı için O zamanlarda da o sistem var mıydı yok muydu henüz onu da bilmiyorum ama o parmağımda eğrilik kaldı. Ama şu anki yaşadığım son iş kazasından sonra herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yumuşak dokuya hassas olduğu için makinede herhangi bir el temasında veyahut da başka bir temasta makine kendini ani olarak frenliyor, istop ediyor. Herhangi bir sıkıntı da yaşatmıyor yani.
Peki sosisle denemenizdeki amaç?
Sosisle denememizdeki amaç, sosis bizim parmağımızdan daha yumuşak bir doku organı. Çünkü parmaklarımızda bizim kemik var. Sosiste hiçbir şey yok. Sosiste bile yani 3-4 milim falan giriyor bıçak içeriye. Kemikte daha az girer yani. Snap break diye bir sistem. Ani frenleme sistemi diyebiliriz yani.
Elektrik.
Bu tür yerlerde olması gereken bir şey yani bu. Sonuçta iş güvenliği, işçi sağlığı her şeyden önemlidir. Bizim patronlarımız da bunu en üst seviyede tutuyorlar. Hani olması gerekiyor. Yani çok öyle pahalı bir sistem de değil. Bence en ufak atölyede dahi olması lazım. Yani sonuçta insan hayatı hiçbir şeyden önemli değildir.
Mobilya atölyemizde bulunan, kullanılan bu kesim makineleri vesaire bu tarz makineler için iş güvenliğindeki detayları arttırmak amaçlı araştırmalar yaptık. Diğer fabrikamızda, Doksa fabrikamızda Sezai Bey'in de büyük katkılarıyla bu sistemi kurduk. Orada beğenildi. Sonra gelip burada da arkadaşlar Tromsan firması Bursa'daki bu Snap Break sistemini burada bize uyguladı. Ve yaklaşık 7-8 aydır sıkıntısız çalışırken işte geçenlerde Raşit ustamızın bir talihsiz bir iş kazası geçirdi ama parmağını kaybedeceği yerde bu sistem sayesinde parmağı şu anda yerinde duruyor. Çok sağlam ve hiçbir şekilde de iz bırakmadı. Hani sadece bir parmak değil, o telaşta ikinci, üçüncü parmağı bazen ele de zarar verecek bir pozisyonda olması beklenirken bu sistem sayesinde yaklaşık 1 milim, 2 milim ufak bir kesikle kurtarmış olduk yani diyebilirim. Diğer arkadaşlara da bu tarz işler yapan mekanik atölyeleri, mobilya atölyeleri, diğer arkadaşlara da bu sistemi tavsiye ediyorum. Vallahi Allah'a şükür şu ana kadar öyle bir iş kazası olmadı fabrikamızda. Bu ilk oldu. Bu sistem kurulduktan sonra olması da bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Şu anda hani sistemin devamlılığı açısından diğer bu tarz çalışan yerlere de fabrikamızda varsa olanları da bunlardan bu sistemi uygulamayı düşünüyoruz. Şimdi iş güvenliği ve işçi sağlığı son yıllarda çok göz önünde bulundurulan bir durum. Ve biz bunun için Çanakçılar Seramik olarak diğer bütün departmanlarımız, iş güvenliği müdürümüzle beraber büyük çalışmalar içindeyiz. Devamlı gelişim, devamlı gelişim. Bu tarz şeyler bir kültür, iş güvenliği bir kültür. Bu tarz şeyler de bu kültürün bir parçası olmakta. Bu işte biz önemli olan bu kültürü sağlamak. Aman ne olacak vesaire. Bu tarz şeyleri Baştan sağma cevaplarla hani küçük işletmeler var sağda solda çalışan. Bunları uyarıyorum. Bunları, bu tarz şeyleri göz önünde bulundurun. Bu tarz teknolojileri her ne kadar parası fazla da olsa az da olsa bir şekilde uygulamak gerekiyor. Çünkü sonrasında yaşayacağınız sıkıntılar da maddi manevi ödeyeceğiniz veya yaşayacağınız psikolojik bozuklukları bu sistemler çözüyor ve baştan önlemini almış oluyorsunuz. Kullanacak arkadaşlara bu çevrede, özellikle Zonguldak çevresinde çok fazla mekanik mobilya üzerine çalışan yerler var. Ve bu denetlemeler de son zamanlarda çok sıkılaştı. Herkes sıkıntılar yaşıyor. Bakanlıktan oradan buradan bir sürü denetleyici geliyor ve belli zor şartlarda sıkı denetlemeleri oluyor. Bu tarz şeylerden hem kurtulmak amaçlı, hem kendimizi korumak, hem işçimizin sağlığını gözetmek amaçlı bu tarz teknolojilere açık olalım.
İş güvenliği ve iş sağlığının mecburi koşulduğu, şartların bazen olumsuz olduğu atölyelerde bu tür işletmelere bu konuda destek vermek amacıyla bu işe başladık. Alan etkili bir sistemdir. Yumuşak dokuya duyarlıdır. İnsan vücudunun büyük bölümü sıvı olduğu için dokusal temas sırasında sistem o bünyeyi algılar ve direkt olarak çalışmayı durdurur. Fiyatı şu an montaj dahil 2250 dolar.
O şefi falan çağır da.